Merhaba arkadaşlar, ben Türk Dili ve Edebiyatı Öğretmeni Haluk Seyit. AYT Edebiyat için YKS 2020'de iddiamız devam ediyor. İnşallah bu sene de sorularımızı tutturacağız. Her sene olduğu gibi geçen yıl takipçilerimiz çok iyi biliyor tutturduğumuz sorularla ilgili bilgi sahibi. Bunun reklamını yapacak inanın çok fazla gücüm dahi yok. Son 3 gün kala şöyle söyleyeyim. En kritik sorulardan birisi olan Necati Cumal sorusunu birebir olarak arkadaşlar, birebir olarak tutturduğum için söylüyorum bunu. Bunun gibi yani zaten birçok soruyu burada YKS 2019'da hemen hemen tamamını tutturduk arkadaşlar. Bu sene de bunu yapacağız. Bu sene de eminim. Gerek kitaplarımızla gerek videolarımızla, bundan öncekileri de muhakkak izleyin arkadaşlar. 2019 için olan soru tahminlerimiz tabii ki bu sene için de geçerli. Ben üstüne katarak ilerliyorum. Bu şekilde düşünebilirsiniz arkadaşlar. Yani yeni olan çok fazla bir şey yok. Burada edebiyat adına karşımıza çıkabilecek bir soru olarak edebiyat binlerce yıllık arkadaşlar devam eden bir geleneğimiz Türk edebiyatı. Dolayısıyla eski sorular yani eski bilgiler de devam ediyor. Bu şekilde düşünebilir ve eski videolarımızda yani daha önce çektiğimiz soru tahmin videolarında muhakkak izleyin ve yenileri de sıkı bir şekilde takip edin arkadaşlar. Bana destek vermeyi unutmayın. Hadi bakalım ilk sorumuzla başlayalım. İlk sorumuz sevdiğimiz, ÖSYM'nin de çok sevdiği bir soru tipi arkadaşlar. Yazarla ve eserleriyle ilgili geniş bir bilginin verilmesi, ardından yazarımızın veya eserimizin sorulması veya hatta bir kahramanın sorulması ki mesela yakın zamanda bu yapılmıştı. Geçen yılda yanlış hatırlamıyorsam veya bir önceki yıldı. Kiralık Konak kahramanları sorulmuştu. Kiralık Konak isimli eserin. Bu parçada tanıtılan tiyatro yazarı aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım. Türk şiirinin önemli bir ismi olan sanatçının ilk tiyatro eseri Kafatası'dır. Bu oyunun sahnelenmesini sağlayan isim de Türk tiyatrosunun kurucusu olarak kabul gören Muhsin Ertuğrul'dur. Unutulan Adam, Bir Ölü Evi, Ferhat ile Şirin, İnek, Enayi, Demokles'in Kılıcı, Yusuf ile Menofis sanatçının tiyatro türündeki eserlerinden bazılarıdır arkadaşlar. Bildiğiniz gibi bu isim, şimdi birazdan zikredeceğimiz isim, şiir alanında özellikle Türk Edebiyatı'nın en büyük ismi, en büyük isimlerinden birisidir arkadaşlar. Kişiden kişiye tabii ki değişebilir. En büyük isimlerinden birisidir bu sanatçımız. Özellikle şiir alanında, roman alanında da sanatçımızın eseri vardır. Değil mi? Bunun dışında işte özellikle şiirde çok farklı denemeler yapmıştır. Kırık dizeleriyle bilinmektedir arkadaşlar. Türk şiirine serbest ölçüyü getiren isim olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle Rus şiirinden, Mayakovski'den, fütürizmden çok etkilenen bir isimdir. Hadi bakalım şimdi şıklarımıza. A. Necip Fazıl Kısakürek, B. Nazım Hikmet, C. Yakup Kadri Karaosmanoğlu, D. Reşat Nuri Güntekin, E. Halit Fahri Ozansoy.
Arkadaşlar bu söylediğimiz tüm özellikler Nazım Hikmet'e aittir. Aynı zamanda Nazım Hikmet şiirlerini de kendisi seslendirmiştir çoğu vakit. Hatta sanırım Columbia plak şirketiydi. Şiirlerini seslendirmesini plağa kaydetmişti diyebiliriz. Bunu da ek bilgi olarak söylemiş olalım. Bu parçada boş bırakılan yere getirilmesi gereken eser aşağıdakilerden hangisidir? Özellikle eserler üzerine de sorular sorun dediğiniz için arkadaşlar bu tarz sorular ekledim, bilginiz olsun. Bunu arttıracağım. Tamamen eserler üzerine videoda çekeceğim. Nokta nokta oyunuyla politik tiyatroya atılan Haldun Taner, o zaman bir Haldun Taner oyunundan bahsedeceğiz. Hemen onları düşünmeye başladık. Geleneksel tiyatromuz ve Bertolt Brecht'in epik tiyatro özelliklerinden yararlanmıştır. Epik tiyatro, dikkat buraya, epik. Son derece kuvvetli bir sosyal hiciv niteliği taşıyan oyunda tema, ağız özellikleri ve söz kalıpları eşliğinde verilir. Aynı kentteki farklı kesimlerden oluşan insan gruplarının yaşantılarını, duygu ve düşüncelerini dile getirmiş ve gecekondu olgusunu sahnede ilk kez tartışan isim olmuştur. Oyun sadece Türkiye'de değil, birçok yabancı ülkede defalarca sahneye konmuştur arkadaşlar. Şimdi A. Fazilet Eczanesi, B. Astronot Niyazi, C. Keşanlı Ali Destanı, D. Gözlerimi kaparım vazifemi yaparım, E. Sersem Koca'nın Kurnaz Karısı. Arkadaşlar Haldun Taner'in tiyatro oyunları, özellikle sanatçımızı biz hikaye türündeki eserleriyle biliriz. Hikaye türünde çok önemli bir yere sahiptir. Bunun dışında tiyatro oyunları hala güncelliğini koruyan eserlerdir arkadaşlar. Ve hala oynanan oyunlardır. Özellikle Sersem Koca'nın Kurnaz Karısı, Gözlerimi Kaparım Vazifemi Yaparım, Keşanlı Ali Destanı ve tabii ki diğer iki oyun da oynanıyor ama bunlar yani zirve yapan eserler. Hala hala her yıl boş geçmeyen eserler arkadaşlar. Türkiye'nin birçok yerinde oynanıyor, sahneleniyor. Tabii ki eserimiz Türk Edebiyatı'nın ilk epik tiyatrosu olarak kabul edilebilecek, Bertolt Brecht'in etkisiyle yazılmış ilk eser belki de olarak kabul edilebilecek olan Keşanlı Ali Destanı'dır arkadaşlar. Bunu asla unutmayalım derim. Keşanlı Ali Destanı yurt dışında sahnelenen, defalarca sahnelenen oyunlarımızdan birisidir. Bu anlamda ünlenmiştir. Yukarıda özellikleri verilen edebi akım aşağıdakilerden hangisidir? 17. yüzyılda Fransa'da çıkmıştır ki birçok akım zaten Fransa'da çıkmıştır bilirsiniz ama 17. yüzyılda dikkat. Akıl ve sağduyu önemsenir. İşte bence burada noktayı koydu, akıl ve sağduyu diyerek. Konular eski Yunan ve Latin edebiyatından alınır.
Hemen aklıma nedense Corneille ve Racine geliyor. Diğer şıkkımıza bakalım. Diğer maddemize daha doğrusu. Seçkin kişilerin başından geçenler özenli bir dille anlatılır. Özenli dil. Demek ki dil önemseniyor. Sanatçı olaylara tarafsız yaklaşır. Sanatçı olaylara tarafsız, yani bir anlatıcı rolüyle yaklaşıyor arkadaşlar. Akıl ve sağduyu denildiğinde arkadaşlar bizim aklımıza kuralcılık olarak da nitelendirilen ne gelecek? Şıklarımıza bakalım. A. Klasizm, B. Romantizm, C. Realizm, D. Naturalizm, E. Parnasizm. Tabii ki kuralcılık olarak nitelendirilen klasizm aklımıza gelecek arkadaşlar. Bir diğer sorumuzdayız. Aşağıdaki romanlardan hangisi yukarıdaki parçada adı geçen yazarlardan birine ait değildir? Bakalım yukarıdaki parçada kimler var isim olarak? Servet-i Fünun döneminde batılı anlamda roman ve hikaye yazılmış, olaylar İstanbul ve çevresinde geçmiş, realizm ve naturalizm etkisi görülmüştür. Bu dönemin önemli yazarları arasında Mehmet Rauf, Halit Ziya Uşaklıgil, Hüseyin Cahit Yalçın, Ahmet Hikmet Müftüoğlu. Ne yapacağız? Eşleştirme yapacağız şıklarla. Şimdi şıklarımıza bakalım. A. Nadide. Nadide yukarıdaki sanatçılardan birine mi aitti ya da kime ait? Doğrudan aklımıza geliyorsa eğer. Arkadaşlar Hüseyin Cahit Yalçın'a ait bir eserdir. Nadide isimli romanımız. Gönül Hanım. Gönül Hanım kimin eseriydi? Ne anlatıyordu? Gönül Hanım Milli Edebiyat döneminde ortaya konmuş eserlerden birisiydi. Sanatçının tek romanıydı. Ne diyebiliriz başka? İşte dört arkadaşın Orta Asya'ya Göktürk kitabelerini görmek, incelemek üzere gerçekleştirdikleri yolculuk anlatılmaktadır diyebiliriz. Kime ait? Ahmet Hikmet Müftüoğlu'na ait arkadaşlar bir roman. Didaktik bir anlatıma sahip, biraz kuru, sanat yoksunu bir eserdir ama dönem açısından çok çok önemlidir arkadaşlar. Genç Kız Kalbi kime ait olabilir? Tabii ki Mehmet Rauf'a ait bir eser arkadaşlar. Duygusal, romantik bir yaklaşım. Bir Ölünün Defteri kime ait olabilir? Halit Ziya Uşaklıgil'e aittir arkadaşlar. Geriye kalan Kuyruklu Yıldız Altında Bir İzdivaç sanatçımız Hüseyin Rahmi Gürpınar'a aittir. Hüseyin Rahmi Gürpınar biliyorsunuz sokağı edebiyata taşıyan, naturalizm etkisinin altında kalmış olan bir isimdir. Bunu da notlarımız arasına alalım. Bu parçada tanıtılan sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım. Samsun'da doğan sanatçı Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde okudu. Seçilmiş Hikayeler, Varlık, Yeditepe gibi dergilerde yazıları yayımlandı. Bu ana kadar birçok isim olabilir burada. Öykülerinden bazıları Almanca, Fransızca, İngilizceye çevrildi. Uluslararası Dost, Yaşamasız, Kapan öykülerinin yanı sıra Buzul Çağı'nın Virüsü Bay Muannet, burada Bay olmalı yanlış hatırlamıyorsam. Bay Muannit Sahtegi'nin Notları romanlarını kaleme aldı. Bu eseri okumuştum özellikle. Hatırlıyorum bunu. Bay Muannit Sahtegi'nin Notları. Bakalım kime ait? A. Bilge Karasu, B. Orhan Pamuk, C. Oğuz Atay, D. Ferit Edgü, E. Vüsat Bener. Sanatçımız arkadaşlar Vüsat Bener, dönemin az bilinen, belki az biliniyor gibi görünen isimleri ama hiç belli olmaz. Bu isim de karşımıza çıkabilir arkadaşlar. Birçok kişinin bu soruda zorlandığını biliyorum. Bu sanatçıya şöyle bir bakın derim arkadaşlar. Burada verdiğim bilgiler dışında da muhakkak bilgileri bir tazeleyin. Yukarıda özellikleri verilen tür, dikkat edin bu tür konusuna daha önceden dikkat çekmiştim. Aman diyorum. Aşağıdakilerden hangisidir? Olağanüstü olay ve kişilerden söz eder. Evet. Mensur ya da manzum olabilir. Yani düz yazı ve şiir şeklinde olabilir. Tarihi olaylar ya da tabiat olayları konu edilir. Amaç inandırıcılıktır. Şimdi A. Masal, B. Efsane, C. Destan, D. Bilmece, E. Fable. Şimdi Fable'dan başlayalım. Fable olabilir mi? Evet, olağanüstü kişiler var, olaylar var ama burada inandırıcılık değil, sembolik bir anlatım zaten. Tarihi olaylar vesaire atıyorum. Bilmece değil tabii ki. Destanda evet olağanüstü olaylar veya kişiler vardır ama destanlar bizim için manzum şekilde ortaya konur arkadaşlar. Daha sonra süreç geçtikten sonra manzum, mensur karışık olarak karşımıza çıktığını biliyoruz ama bunu dahil edemeyiz buraya destanı. Masalı da dahil edemeyiz. Çünkü biz burada anlatılan şeyin sahte olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Yani bir uydurma bir hikaye olduğunu biliyoruz. Ama efsaneler öyle mi arkadaşlar? Bir efsane anlatıldığında bir inanç vardır orada, inandırıcılık vardır. İşte hatta dikkat edin, tabiat ifadesi, tabiat olayları ifadesini kullandık mesela burada. İşte bir dağ görüyorsun, bir gölge görüyorsun, bir şekil görüyorsun ve bunun üzerine bir efsane yaratıyorsun. İşte diyorsun ki işte bir düğün alayını gösteren bir şey var orada. Taşlar, kayalar falan şekilde girmiş. Sanki böyle insan silüeti var orada, görüntüsü var. Diyorsun ki işte falanca bir hikaye anlatılıyor, bir efsane anlatılıyor. İşte kız istemediği bir eve gönderiliyormuş gelin olarak. İşte beddua etmiş vesaire yolda ve taş olmuş herkes gibi gibi şeyler. Arkadaşlar bunlar efsane kategorisine giriyor. Özelliklerimiz de bunu gösteriyor.
Yukarıda özellikleri verilen sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? Şairliğinin yanı sıra ressam kişiliği vardır. Bu çok önemli bir madde. Şiirinde sosyal ögelere de yer vermiştir. Yani tamamen bireysel değil. Doğal, akıcı üslubu vardır. Kurallara çok fazla ve söz sanatlarına yoğunlaşmaz. Folklorik unsurlardan yararlanmıştır. Dol Karabakır Dol, Karadut Tuz şiirleriyle tanınır. Özellikle Karadut'la tanıyoruz arkadaşlar bu ismi. A. Özdemir Asaf, B. Atilla İlhan, C. Behçet Necatigil, D. Bedri Rahmi Eyüboğlu, E. Hasan Hüseyin Korkmazgil. Şimdi arkadaşlar sanatçımız özellikle folklorik ögelere hem resim alanında hem de yazdığı şiirler alanında yönelen isim tabii ki Bedri Rahmi Eyüboğlu'dur. Çünkü özellikle biz burada ressam kişiliği meselesinden yanaşıyoruz ismimize. Bu arada Sabahattin Eyüboğlu'na da dikkat arkadaşlar. Bedri Rahmi Eyüboğlu demişken Sabahattin Eyüboğlu'nu da anmış olalım. Aşağıdaki sanatçılardan hangisi eserlerini farklı bir anlayışla kaleme almıştır? Farklı bir anlayış ne olabilir burada? Yani işte sanat için sanat, toplum için sanat olabilir. Edebi akım şeklinde olabilir. İşte romantizm, realizm işte vesaire, postmodernizm gibi gibi şeklinde olabilir arkadaşlar. Soru kökümüzden anlayacaklarımız bunlar. A. Oğuz Atay, B. Talip Apaydın, C. Orhan Pamuk, D. Firuzan, E. Adalet Ağaoğlu. Bir de bunun dışında tabii az önce saydıklarımın dışında arkadaşlar bir topluluğun içinde veya dışında olması meselesi de sorulabilir. O da aklımıza gelmeli. Buna dikkat. İşte 4 tane 5 hececiler içinden 4 isim verilir. Bir tane 7 meşalecilerden verilir. Bu mantıkla da çözülebilir bu tarz sorular. Şimdi arkadaşlar Oğuz Atay, Orhan Pamuk, Firuzan, Adalet Ağaoğlu. Bu isimler arkadaşlar şimdi ne gelecek aklımıza? Mesela tabii ki eserler aklımıza gelir. Oğuz Atay denildiğinde tutunamayanlar, tehlikeli oyunlar gelebilir. Orhan Pamuk denildiğinde ya da Kar isimli romanı, Sessiz Ev isimli eseri, Beyaz Kale isimli romanı gibi gibi gelebilir. Firuzan denildiğinde de işte Parasız Yatılı, özellikle Benim Sinemalarım gibi eserler, 47'liler gibi eserler gelebilir arkadaşlar. Adalet Ağaoğlu da tabii ki özellikle Fikrimin İnce Gülü isimli eseriyle dikkatimizi çekiyor arkadaşlar. Bu isimler ve bu romanlar hangi özellikleriyle ön plana çıkıyor? Tabii ki postmodernizm özelliğiyle ortaya çıkıyor ve bireyselliğiyle, bireyci yaklaşımıyla ortaya çıkıyor arkadaşlar. Sanat yönü ağır olan eserler olarak aklımıza geliyor ve ortaya çıkıyor. Peki burada bir isim var.
O kim? Talip Apaydın. Tabii ki Talip Apaydın da toplumcu gerçekçi bir sanatçı olarak toplumun, köylünün, kasabalının sorunlarını dile getiren bir yazar olarak aklımıza geliyor arkadaşlar. Sarı Traktör isimli eseriyle örneğin aklımıza geliyor arkadaşlar. Değil mi? Bu yüzden Talip Apaydın diyeceğiz arkadaşım. Aşağıdakilerin hangisinde sanatçı eser eşleşmesinde bilgi yanlışı vardır? Ahmet Rasim, Gülüp Ağladıklarım. Güzel. Süleyman Nazif, Firak-ı Irak. Hüseyin Cahit Yalçın, Hayal İçinde. Mehmet Rauf, Pençe. Tevfik Fikret, Tamat. Tevfik Fikret'in Tamat isimli eseri var mı? Şimdi burada Tamat kime aitti hatırlarsanız yine aynı dönemde şiir alanındaki çok önemli bir isme aitti. Servet-i Fünun'dan bahsediyoruz tabii ki dönem derken de. Kimdir? Cenap Şahabettin'dir arkadaşlar. Cenap Şahabettin'e ait olan bir eserdir. Tevfik Fikret'e ait değildir. Bu nedenle cevabımız Edirne olmalı. Aşağıdakilerden hangisi Ece Ayhan'ın diğerlerinden farklı türdeki bir eseridir? A. Yoğurt Savul, B. Kınar Hanım'ın Denizleri, C. Bakışsız Bir Kedi Kara, D. Ortodoksluklar, E. Sivil Denemeler. İlk dört eser arkadaşlar şiir alanındaki çalışmalarıdır. Sivil denemeler ise sanatçının şiir üzerine, ikinci yeni üzerine yazdığı, adından da yine anlaşılacağı gibi, ortaya çıkacağı gibi deneme alanında yazdığı, kaleme aldığı bir eserdir arkadaşlar. Bu nedenle cevabımız Edirne. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur bu videomuz. Tabii ki daha sonra bunu daha net göreceğiz. Faydalı olup olmadığını, ki faydalı oldu. Emin olun bundan. Muhakkak size bir şeyler kattı. En basit itibariyle bir tekrar yapmış olduğunuz, bildiğiniz konular, bildiğiniz meseleler bile olsa bir dikkat çekmiş olduk diye düşünüyorum. Ben bu soruları bekliyorum. Bu tarz sorular bekliyorum. Bakalım. Kitaplarımıza da muhakkak bakın derim bu arada. Videolarımı beğenilerinizle, yorumlarınızla, abone olarak veya paylaşarak yine aynı şekilde bir yerlerde, sosyal ağlarda vesaire, forumlarda destek olursanız çok sevinirim. Çünkü aksi takdirde video çekme hevesim kırılıyor arkadaşlar. Bunu söyleyebilirim. Evet, güzel bir aile oluşturduk burada. 20 binin üzerine çıktık abone sayısı olarak ama neden bu daha fazla olmasın? Neden daha çok kişiye ulaşamayalım çalışmalarımızla beraber? Çünkü ciddi emek harcıyorum bunlara ve en zor zamanlarda açıkçası zaman ayırıyorum bunlara diyebilirim.
Bu yüzden desteğinizi bekliyorum. Yorumlarınızı okuyorum. Kusura bakmayın cevap veremiyorum. Toplu olarak cevap vereceğim artık. Çünkü inanılmaz bir çalışma temposu içerisindeyim. Bu videoyu da yine bir gece yarısı çekiyorum arkadaşlar. Bir öğle vakiti bulabiliyorum. Uykumdan fedakarlık ederek. Yani bunun şey için söylemiyorum. Alkış beklemiyorum. Ama bunu da bilin istiyorum. Tamamen hani o yorumlarınızdaki baskıyla açıkçası çekiyorum. Beğenilerdeki ya da izlenme oranlarındaki baskıyla bu videoları çekiyorum. Bunu bilin istiyorum. Üstümde böyle bir psikolojik baskı hissettim. Bunca çalışmamın arasına, kitap çalışmalarımın arasına sıkıştırmaya gayret ediyorum. Beni bu anlamda desteklerseniz ve aynı zamanda bir kusurum olursa, eksim olursa bağışlarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. AYT Edebiyat'ta 24'te 24 iddiamız devam ediyor. Bu sene bizim senemiz olsun. Kendinize iyi bakın.